O Bekir'e gününü gösterdiği için sağ Fırat. Cidden bu sefer o salağa kendi gücünü gösterdin. Sağ olun Mustafa Hocam. Artık Bekir kimseye kötülük yapmaz. Yani senin bu yaptığın davranıştan ötürü Bekir ne sana bulaşır ne Dicle'ye, hatta senin diğer arkadaşların da dahil. Onun kafasını feci bir şekilde yardım da. Neyse, Bekir'in olaylarını kapatalım hocam. Yani siz ne yapacaksınız şimdi? Ne mi ne yapacağım? Bu okula o kadar kişi gelmiyor yani. Bir şekilde bence okulu kapatın yani. Oğlum delirdin mi? Benim Mustafa Hoca diye bir lakabım var. Bir zahmet bu okul böyle açık olacak. E siz gelmiyorsunuz ki. Hocam ben geliyorum da yani işte. Turgut İsmail'i falan sor. Dicle de ara sıra geliyor. Bilmiyorum. O Bekir'in o aşı dediği olaylar yanlış değil mi? Yanlış yanlış. Kandırıkçı şerefsiz. Neyse, hak ettiği cezayı buldu sonunda. Ulan oğlum seni o gün öyle şoklanmış bir şekilde aldım ya, resmen benim içim tir tir titredi ya. Yine Allah korudu seni yani, Allah'ın sevdiği kuluymuşsun. Vallahi hocam bu işin Allah'ın sevdiği kulla mulla alakası yok yani. Benim bünyem bir şekilde yetkili yani. Bir şekilde kurtuldum. Neyse, bu olayları konuşmayalım. Artık sıradaki olaylara yeniden bir bakış açısı yaparız. Doğru. Neyse, kalkabilirsin artık. Ya biraz daha oturmak istiyorsan. Yok yok, kalkayım hocam. Siz biraz oturun. Bakarsınız duruma göre. Belki okulda kapatabilirsiniz ya da daha lüks bir yere alırsınız okula, en azından oranın semtlerindeki çocuklar gelir. Bakacağım. Kendinize iyi bakınız. Görüşürüz Fırat. Hmm. Fırat doğru söylüyor. Öğretmenlikten bence ben bir ayrılsam mı diyeceğim de. Ayrılsam bu okul kime kalacak anasını satayım. Hmm. Olay nasıl oldu? Bir daha baştan anlatsana. Evet, meraklandık ya. İşte Fırat bir anlık kapıyı açtı gibi zaten Bekir uçtu duvara. Yere düştü. İşte Mela da beni aldı. Artık sonrasını bilmiyorum. Ama Fırat kafasını yarmış Bekir'in. Of. İyi. Camla mı? İyi tahmin ettin, evet camla. Ay. En kötü şey ya.
Ama Bekir de kaşındı yani. Habire birbirimize zarar vermeler falan. Fırat'ı kaçırmalar, seni kaçırmalar. Eğer Fırat o Bekir'in kafasını yarmasaydı bir şekilde bize de gelecekti olay. Artık bilmiyorum. Ne olur ne olmaz. Orasını bilmem. Ama niye oldu boş ver. Palyaço saçlı. Fırat ne yapacak peki Bekir, ben anlamıyorum ki. Bekir'le eskiden beri sürekli bir münasebet içinde yani. Merak etmeyin, bir şekilde Fırat eninde sonunda Bekir'i artık emekli ayrıltır bu işte. <laughs> Çok iyi olur valla. Bilmiyorum. Hmm. Aptal herif. Ben sana kaç kere görev verdim ha? Kaç kere? Mahmut Baba bakın. Ne Mahmut babası Mahmut babası? Oğlum sen manyak mısın? Niye Fırat'la dövüşemiyorsun? Al kafanı yarmış. Of acıyor. Acır tabii ki de. Aptal. Bir de ben sana görev veriyorum ya. Defol git. Bir daha sana ne görev vereceğim ne benimle münasebetin olacak. Efendim Fırat yani bir şekilde yani onun kız arkadaşını uzatma Bekir. Bu işi halledemiyorsun. Sana Fırat'ın sevgilisini yakala dedim, onu halledemedin. Fırat'ı şokla dedim, onu halledemedin. Ulan eğer bu ikisini yapsaydın daha fazla görev verirdim sana. En azından karşına para olurdu. Ne? Para? Aa, of başım. Aptal. Bir iş yaramıyorsun. Defol git. Ama efendim şimdi... Defol! Tamam patron. Baba sen manyak mısın? Ay, amca sen manyak mısın? Ulan o kadar aptalsın ki. Bana amca yerine baba diyorsun ya. Neyse ne, evin içinde ateş açmak nedir? Ve Bekir Doğan niye koşuyordu? Korkak olduğu için. O tüfeği bırakır mısın baba? Saçma sapan işler yapma. Bana bak. Seninle özel bir şey konuşacağım. Ne var? Ama dinleyeceksin. Baba ne var? Ay baba diyorum ya. Amcanım ben senin. Ne babanı kızım? Halüsinasyon mu görüyorsun? Tamam amca ne? O Fırat'ı sen gönlünü mü kaptırdın? Ne saçmalıyorsun sen ya? Sen benim dediklerime cevap ver. O Fırat soytarısına mı gönlünü kaptırdın? Baba ne alaka? Sorması ayıp. Ayıptı da söylemişsin, ne alaka? Çok alaka. Sürekli Fırat'ı bir görmeler falan. Ya sen aptal mısın? Ne alaka? Bu evde zaten hizmet vermekten başka ne yapıyorum sana? Ne Fırat'ı ya? Fırat geldi ölse merhaba merhaba o kadar. Bana bak kızım. Zaten Fırat'ı öldürmekle ilgili planım var. Sen de benim ayağıma o kadar bulaşma.
Sen ne dedin farkında mısın? Fırat'ı öldürmekle planım var. Amca sen iyi misin? Kafayı mı yedin? Fırat sana ne yaptı başka ya görev almaktan? Ben ona yapacaklarımı biliyorum. Yoksa sen Bekir'e Fırat'ı öldürmesini, D J'yi de kaçırmasını mı emir verdin? Hadi öyle bir şey olduysa ne olmuş? Ne yapacaksın? Fırat'ı söyleyip Fırat beni kurşuna mı dizecek? Amca sen resmen kafayı yemişsin. Yani ben sana başka ne diyeyim hiç bilmiyorum. Ben başka ne diyeyim sana söyleyeyim mi? Ne? Türk kahvesi getir bana. Uf, amca. Amcana başlarım. Türk kahvesi getir bana. Bak arkana. Çüş, camı da patlatmışsın. Manyak mısın amca sen? O yüzden ben de senin kafanı patlatmayayım. Hadi. <laughs> Göreceksin Fırat. Ben de Mahmut yıldırmazsam ben seni yıldırmayacağım. Soyadımdan da anlaşılacağı gibi. Hmm. Seni kurşuna dizeceğim çocuk. Hmm. Seni ve aşığını beyninizi alacağım. Hmm. <laughs> Of. D J arıyor. Alo D J, ne oldu? Of. Ama halim yok. A V M'ye mi gideceğiz? Senle ben. E Turgut'ta İsmail gelmeyecek mi? Tamam bakarız. Tamam şimdi ben yoldayım zaten. Nerede miyim? Bahçeli Evler taraflarındayım şimdi, dolmuşa binip geleceğim. Tamam. Hadi. Bir şey olmadı ya. Mustafa Hoca ile bir şey konuştum geldim. Ya tamam bir şey yok. Hadi. Üf. Arkadaş bu nedir ya? Bekir salağı yüzünden kıza bile korku gelmiş. Ulan Bekir var ya. Kafanı yarmak dışında bir de kollarını bacaklarını kıraydım var ya. Bir daha hareket etmeyeydin. Aç adam para kazanmaz. Ama aç gözlü adam parayı yedirtir. Bu sloganı iyi öğren Orçun.
Öğrenelim öğrenmişsin de Bekir abi yani. Bu aralar çok karışığız abi ya. Senin kafan ayrı yarıldı. Yani Fırat ve arkadaşlarını bir türlü öldüremedik, zarar veremedik. Ne yapacağız? Ayrıca Mustafa Hoca da sana çok kötü davranıyor. Mustafa Hoca da dahil, Fırat da dahil hepsini öldüreceğim. Ben de Bekir Doğansam hepsini öldüreceğim. Şu kafam biraz bir iyileşsin. Kafam normale gelsin var ya. Ne yapacağım onları görecekler. Sen ne öflüyorsun lan? Ya abi bir şey söyleyeceğim. Kızacaksın ama. Ulan aptal, niye o zaman kızacağım şey söylüyorsun? Yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Ya abi sen bu işten vazgeç. Fırat'la Dicle'nin arasını bozmalanmış yani el alemi yakalamakmış, kaçırmakmış, öldürmekmiş, bıçaklamakmış. Vazgeç sen bu işten. Ulan gerizekalı. Beni zıvardan çıkarma. Ya Mahmut Baba'nın gözünden düşmüşsün. Başlarım Mahmut Baba'ya. Mahmut Baba da habire evin içinde tüfekle milleti vuruyor. Manyak mı nedir o da? Bir de mafya babasıymış. Onu bunu geç. O Fırat'ı, o Dicle'yi alevlerin arasına atıp cayı cayı yakacağım onları. Hmm. Anladın mı lan? Tamam ya. Abi niye sinirleniyorsun? Fırat ya ölecek ya da var ya onun cesedini bir nehir atacağım, o olacak. Anladın mı? Anladım abi. Neymiş? Fırat ölecek ve onun cesedini nehre atacağım. Evet. Bu sloganı iyi öğren. Onu var ya bir seksen metre deprem hizasında onu bir parçalayacağım var ya, aklını alacağım onun aklını. Sen de Bekir dediydi dersin. Evet abi. Tamam lan, karşımda sümük gibi dolama. Git şimdi işinin başına. Ben birkaç tane plan yapayım bakalım planlarım işe yarar. Peki abi. Ulan Fırat. Sevgilim var diye kıçın kalkıyor ama o kıçını ben bıçakla kesmesini bilirim. Ayağımın altına dolaşma. Ezerim seni. Sen benim kafamı yarmış olabilirsin ama daha yarım kalan hikayemiz var Fırat Efendi. <laughs> Aa, benim istediğim karikatür. Güzel. Fırat ne oldu? Senin moralin bozuk. Yo, niye moralin bozuk olsun? Niye böyle solgunsun? Bilmiyorum ya. Bu aralar cidden olaylar çok karışık. İki kötü insan bizim peşimizden sürekli dolanıyor yılan gibi. Ne oldu ki? Bir Bekir zaten. Ay şunun ismini söyleme artık ya. Kafasını yarmışsın hala Bekir'i kafana takıyorsun. Ee, başka ikinci kim? Mahmut Baba. Mahmut Baba kim ya? Sen bilmiyorsun doğru. Türkiye'de ufak çaplı mafyalık oynayan adam. Daha doğrusu mafya babası. Geçen hafta Taner abiyle Çetin'in sayesinde tanıştım da işte. İyi adam olmasına rağmen tuhaf ya. Böyle verdiği görevler falan sanki hani kendini işte öldürmeye çalışırsın ya onun gibi. Tövbe tövbe. Ya Fırat sen manyak mısın? Niye böyle insanlara samimi oluyorsun? Bir bilmem Bekir denen şerefsiz çıkar. Bilmem Mahmut baba mıdır, ne babadır belli değil. Kendini babalık sanan içgüdüsüyle bir adamla samimi olursun. Ya ne oluyor anlamıyorum ki. Çok mafya dizisi filmi izliyorsun. Kaç yaşındaki çocuksun, böyle insanlarla ne uğraşıyorsun ya? Neyse Bekir hallettin, Mahmut Baba'yı dikkatli ol. Mafya babasıysa işimiz kötü. Merak etme. Dur bir saniye. Ne oldu? Dur bir. Ayşe arıyor. Hı? Alo Ayşe, ne oldu? Tamam. Tamam, tamam. Tamam merak etme. Sen rahat ol, sakın muhabbet olma. Muhatap olma daha doğrusu. Sen niye annenlerin babanın evinde kalmıyorsun ki? Of, tamam tamam hadi. Hadi. Ne olmuş? Al işte bir vukuat daha. Ne olmuş? Mahmut Baba Ayşe'ye ateş etmeye kalkmış. Manyak mı bu? Ulan bir de buna mafya babası diyenin ben aklına edeyim. Evin içine ateş atmak nedir ya? Kız da korkmuş tabii ki de. Bir şekilde beni aradı. Ne yapacaksın? Şu an herhalde adamı öldürecek halin yok. Yok şu an Mahmut Baba'yı öldürmem ne yani?
Asuman'ı nasıl evime aldıysam Ayşe'yi de evime almam lazım. Ya saçma sapan konuşma. Niye? Ya Ayşe evini niye alıyorsun ya? Tanımadın etmedin. Nasıl tanımadın etmedin? Samimiyim ben onunla da yani o kadar değil. E tamam. Ya belki psikopat çıkarsa? Bu kadar insanlara güvenme Fırat yani. Amcası ruh hastasının önüne gidiyor. Bak evin içine ateş açmış. Çerçeveleri kırmış, camları kırmış, bir şeyler yapmış. Ya belki Ayşe dediğin kız da psikopat çıkarsa? Ya o kız iyi kalpli. Ben bir kere kapı önünde konuştum. Babası annesi vakti zamanında trafik kazası geçirmiş, ölmüşler. Ne? O yüzden de Mahmut Baba bir şekilde mahkeme kararıyla sahiplenmiş işte. Ayşe küçüklüğünden beri sürekli şiddet görüyormuş. Of, Allah'ım işim kötü oldu ya. Vazgeçtim, al. Sahiden mi? Al. Kız iyi kalpliyse, zararı yoksa al. Bir şey olmaz da. Yani Fırat, müsait olduğunda bu Mahmut Baba'yı bir şeyler yap. Yani bu olmaz böyle. Bir vukuat daha gelsin, işini bitireceğim o herifin. Öldür demiyorum, polise ver, bir şey ver. Niye öldürüyorsun? Aklını peynir ekmekle mi yedin? Evet sayın seyirciler, bugünkü haberimize hoş geldiniz. Bugün size haber doları. Öf! Saçma sapan haberler denk geliyor. Hey. Ayşe gel buraya, bir şey konuşacağız. Of. Ya amca artık yapma şunları ya. Tamam geldim, ne? Ne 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 istiyorsun? Bana bak. O Fırat'la konuşuyorsun değil mi? Ay başlayacağım Fırat'a ya. Fırat'la konuşmuyorum. Onu ben geberteceğim biliyorsun değil mi? Amca sen iyi değilsin cidden. Cidden bir tedavi ol. Tedavi ol mu? Ben seni tedavi ettireceğim an kaldı. Kaç gündür o getirmediğin Türk kahvesini niye getirmiyorsun? Hayır, sen erkenden evlenmek mi istiyorsun? Bak saçma sapan konuşma artık, yeter. Ya iyice eski kafasın ya, yeter. Üf. Eski kafan babandır ulan.
Hı? Aa! Şarjör bitmiş. Kırıl. İşte bu. Bunu camı patlatıp kaçabilirim. En iyi seçim bu. Bir yerimi kırmazsam iyi. Hadi. Mim. Alo Fırat. Benim Ayşe. Ben evden kaçtım, senin evine geleceğim. Artık bu cehennemde yaşamak istemiyorum. Bir mafya babasının torunu olmaktan vazgeçtim. Ya Fırat istemiyorum, anlamıyor musun? Ruh hastası benim amcam. Resmen evde canmam kalmadı. Etrafı darma duman etti. Ya istemiyorum istemiyorum. Senin evine geleceğim. Tamam, senin evine konuşuruz. Hadi. Of. Hmm. Aşağılıklar! Nasıl kız kaçar? Mahmut Baba bir şekilde kaçmış. Biz de göremedik ki. Aptal herifler. Lan kız nasıl kaçar? Gerizekalılar. Ben size bir kızı emanet edemeyecek miyim? Ulan ne yapayım lan size? Öldüreyim buracıkta ha. O kız nasıl gider? Allah'ım tansiyon gidiyor. Tansiyon aleti getir çabuk. Tamam tamam. Ah, ah, ah. Ne oluyor ya? Ah! Tut. O kız bulunmasın. Sizin beyninizi buraya akıtacağım.